Bravo kediler, bravo. Siz de bugünün ilk partisini yediniz. Müjdeler olsun kediler, müjdeler. Bak, Kızılelma 2023'te de geliyor. TB2 gibi. Yunanlı, PKK'lı çakalların tam beynini patlatmaya geliyor. Bravo. O CHP'li ganyancı PKK'lılar da avucunu yalayacak. Az kaldı. Müjdeler olsun kediler, müjdeler. Sonunda emeklerimizin karşılığını alıyoruz. Bak. Gelecek yaza kadar neler olur neler hesap et. <laughs> Bravo kediler. Eylül'de hava daha güzel. Müjdeler olsun. İlk partiyi de verdik. Şimdi devamını vereceğiz bak. Hava ne kadar güzel bak. Kuşlar da bekliyor. O evde satılık. O evi de alırız. Bravo kediler, bravo. Ama önce bu evi almamız lazımdı. Önce bu evi aldık. Önce öbür evi satmamız lazımdı. Öbür evi sattık. Bak gel kedi gel. Sen de gel. İkinci partiyi vereceğiz. Bravo kedi, gel bakalım gel.